Azra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cevizli çikolata soslu yaş pasta tarifini paylaşacağım. Yapım aşamalarına geçebiliriz. Çırpma kabımızın içerisine dört adet yumurta ve bir su bardağı toz şeker ekleyip boza kıvamına gelinceye kadar çırpalım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, iki buçuk yemek kaşığı kakao ekleyelim ve karıştıralım. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu ekleyip çırpmaya devam edelim. Önceden yağlamış olduğumuz borcama hazırladığımız harcı boşaltıp yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında otuz dakika pişirelim. bir su bardağı süt ve bir paket krem şantiyi çırpalım. bir buçuk su bardağı süt ve bir paket çikolata sos ekleyip ocakta sürekli karıştırarak kıvam alıncaya kadar pişirelim.
Koyulaşan çikolata sosumuzun üzerine bir su bardağı kıyılmış ceviz ekleyip karıştıralım ve ocaktan alalım. İlk sıcağı çıkan kekimizin üzerine bu şekilde her yerine kürdan batıralım. Bir su bardağı sütle kekimizi ıslatalım. Hazırlamış olduğumuz krem şantiyi üzerine boşaltıp her yerine sürelim. Hazırlamış olduğumuz çikolata sosumuzu üzerine dökelim ve her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Üzerine streç geçirip yaklaşık dört beş saat dolapta bekletelim. Pastamızı dolaptan alıp dilimleyelim ve istediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.